The Grove'a gelmişken B M W'nin standlarını gezmesek olmaz. Burada iki tane tamamen elektrikli i dört ve i X modellerini görüntülemekteyiz. Bunlar yeni modeller. Türkiye'de de, e, şu dönemde ya da işte geçtiğimiz hafta i X modelini görebilmişsinizdir. Yavaş yavaş, e, YouTube'da da incelemelerini fark etmişsinizdir. i dört modelinin de lansmanı daha önce yapıldı. Fakat henüz Türkiye'ye gelmedi. E, böyle Avrupa'da ya da Amerika'da bizim gibi denk geldiyseniz aracın tasarımı detaylarına göz atabilirsiniz. Şimdi ben size aracın biraz tasarımından bahsedeyim. B M W'nin kokpit tasarımı bu şekilde. Yani böyle biraz sonradan konmuş bir ekran bizi karşılıyor. Bunu i X'te de göreceksiniz birazdan. Ee, ya bunu, bu, bu tasarımı çok sevdiğimi söyleyemem. Fakat böyle bir bütünlük arz ediyor diyebiliriz. Yani biraz yan taraftan baktığınızda şöyle göstereyim. Yan taraftan baktığınızda böyle biraz çıkıntı, sonradan konmuş bir ekran gibi geliyor. Bunu daha önce Audi'ler de tek parça halinde yaptı. Ya bu çoğu insanın çok, e, böyle beğendiği bir tasarım değil ama yine de böyle uzaktan baktığında iki tane devasa ekran bizi karşılıyor ve gayet ön taraftan güzel görünüyor. O bahsettiğim özelliği saymazsak. Koltuklar zaten B M W'nin, e, başarılı yaptığı tasarım ve detaylar. Tabii ki elektrikli koltuklara sahibiz. Burada konsolda, e, navigasyon ve, e, şurada iki tane gözü görebiliyorsunuz. Bu taraf kablosuz şarjla telefonunuz ya da diğer aygıtlarınız şarj olabiliyor. Burada yine böyle bir alan bizi karşılıyor. Type-C ve Tip A dediğimiz U S B çıkışları burada mevcut. Bu mavi detaylar tamamen elektrikli bir otomobili ifade ediyor. Dışarıda da bu tasarımları görebileceksiniz. Burada da böyle mavi detayları, dediğim gibi elektrikli otomobil olduğunu simgeleyen detayları burada fark edebilirsiniz. Yine bu detayları cam kapaklarındaki logoda ve farların altında görebilmektesiniz. E, dört serisi bildiğiniz gibi büyük böbreklerle lanse edildi ve yani kimisi tarafından çok beğenilse de bazı kısımlar bu tasarımı çok beğenmedi ama benim gayet beğendiğim bir tasarım olmuş. Şurada radarı ve elektrikli otomobil olmasından kaynaklı burada bir kamera yer alıyor. Bu kamera detayını bütün arabanın çevresinde görebileceğiz. Fark tasarımı da böyle. Şurada bir tane aynanın hemen altında bir kamera görmektesiniz. Arka tarafına baktığımızda da yine mavi detaylar difüzörlere kadar geliyor. Tabii ki elektrikli otomobil olduğu için burada bir herhangi bir egzoz çıkışı görmek mümkün değil.
Arka koltuk ve arka taraf da bu şekilde. Baktığımızda yine aynı deri tasarımlar burada da yer alıyor. İki tane de U S B Type-C çıkışını burada görebiliyorsunuz. Biraz spor bir hatlara sahip olduğu için, e, arka taraf size biraz basık gelebilir ama kafanız tepeye hiçbir şekilde değmez. Çok uzun boya sahip değilseniz. Bir tane sunroofumuz var. Bu modelde head-up display'i de gö- görebilmektesiniz. Head-up display bilmeyenler için de yollardaki hız limitleri, sağ sol sinyaller veya bunun gibi benzeri uyarı işaretlerini ön cama yansıtma sayesinde, e, daha kolay bir kullanım elde ediyorsunuz. Tavan da bu şekilde. Şimdi isterseniz bir büyüğü olan i X modeline geçelim. E, o arabaya geçmeden önce bu arabanın fiyat yapısından da az çok bahsetmek istiyorum. Türkiye'de henüz satışa çıkmadığı ve tanıtılmadığı için yani net bir fiyat yapısı yok. Yaklaşık bir nokta beş milyon ile bir nokta sekiz milyon civarında olmasını bekliyorum ben. Bu benim tahminim tabii ki. Son olarak şunları da eklemek istiyorum. Ee, bu, burada gördüğünüz iki araçta yaklaşık üç yüz mil, yani dört yüz seksen kilometreye kadar, e, bir menzile sahip. Tabii ki bu sizin kullanımınıza da çok örtüşüyor. Yani çok hızlı giderseniz daha az ya da normal bir şekilde kullanırsanız, e, dört yüz seksen kilometreye kadar bu araçları tek şarjla, e, kullanabiliyorsunuz. Tabii ki hızlı şarjla çok kısa sürede, e, elektrikli otomobiller ve en üst teknolojiye sahip oldukları için, e, şarj olabiliyorlar. E, tam veriyi bilmiyorum ama, e, yaklaşık böyle otuz dakikada, e, iyi bir şarj cihazı, iyi bir, e, kilowatt sahip şarj cihazı yüz, yüz elli ve iki yüz kilowatt gibi bir cihazla bu araçları şarj ettiğinizde çok kısa sürede de on beş yirmi dakikada yüzde elli, yüzde altmış seviyelerine ulaşmak mümkün. i X modeli ise B M W'nin S U V elektrikli modeli. Benzer tasarım hatları burada da söz konusu. Daha büyük jant ve tekerlek yapısı. Jantlara baktığımızda iki yüz yetmiş beş kırk yirmi iki, e, büyüklüğünde gayet güzel. Bridgestone'la geliyor. Çok tatlı bir lansman rengi var. Burada daha farklı bir detaylar söz konusu. Burası çizilemeyen bir malzemeden ve, e, sistemden üretilmiş. B M W tasarımcıları en azından bize böyle söylüyor. E, buradan silecek suyunu koyabiliyorsunuz ama şu an açılmıyor tabii.
Far tasarımı, ön tasarımını gayet beğendim. Biraz burası böyle hiçbir e, boşluk yok. Sadece şeffaf bir yapı ve cam bizi karşılıyor. O bizi sizi biraz şaşırtabilir. Yani i dörtteki gibi bir ızgara söz konusu değil. Ön tarafa baktığımızda ise burada radarları ve yağmur sensörlerini görebilirsiniz. Yine aynı şekilde aynaya yerleştirilmiş bir kamerası bulunuyor. İçeriye geçmeden önce şöyle genel tasarımından size bahsetmek istiyorum. Şurada bir i X logosu. Arka farlar oldukça ince. E, şimdi açılmıyor ama bu bagajı açtığımızda e, arkadaki gelen kişileri uyaran bir e, ışık sistemi söz konusu. İşte sinyaller olsun, dörtlüler olsun. Ya buradan baktığında biraz böyle e, çok geniş bir araba gibi görünüyor ama çok da öyle değil aslında. Sadece tasarım sizi yanıltmasın. E, elektrik şarj ünitesi oldukça büyük. Kapıları diğer taraftaki gibi e, bir çıkıntısı yok. Tamamıyla böyle elinizde attığınızda içeride bir mandal yer alıyor. Bu da aynı şekilde. Tabii bunlar hepsi aerodinamik için yapılıyor. Arka tarafından başlayalım. E, i X'e göre daha geniş bir iç hacmi ve daha şık bir koltuk tasarımı yer alıyor. Şuraların altında Isofix bağlantıları bulunuyor. E, kapitone işlemeli bir model ve dış rengiyle biraz çok uyumlu. E, bu modelde Type-C e, çıkışlarını buraya koymuşlar. Ön tarafa geçtiğimizde ise bizi şöyle kristalvari bir konsol karşılıyor. Bu tabii ki opsiyonel bir model. Lansman aracı olduğu için e, en donanımlı aracı sergiliyorlar tabii ki. Bu tarafta böyle bir hoparlör sistemi yer alıyor. Oldukça sade bir tasarımla geliyor. Buralar deri. E, ışıklandırmalar mevcut. Şu tasarımları çok şık. Şimdi size şöyle göstereyim. Böyle kristalvari bir tasarıma sahipler. Koltuk elektroniğini yönetebildiğiniz hafıza ve ileri geri butonları yer alıyor. Şurada oldukça boş bir alan yer alıyor ve bardaklıklar burada. Ee, tabii ki burada iki telefon için veya büyük bir telefon için kablosuz şarj ünitesi mevcut. Ee, vites topuzu demeyelim artık. Önümüzdeki bütün arabalar bu şekilde olduğunu az çok görmüşsünüzdür. Ortada bir tane büyük bir geniş bir torpidosu bulunuyor. Ee, i dördün aksine burada tamamıyla full bir cam bizi karşılıyor. Bu camın gördüğünüz gibi bir perdesi bulunmuyor. Bu e, aslında bir eksiklik değil. Cam belirli bir e, seviyede kararıyor ve tepedeki güneşi size yansıtmıyor. i X'te de gördüğümüz, artık B M W'nin yeni elektrikli otomobillerde de görebileceğimiz ve i X'ten biraz daha fazla çıkıntıya sahip e, ekranı yer alıyor burada. Dediğim gibi yani bu ekranları çok beğenmeyebilirsiniz. Bana biraz böyle sonradan kondurulmuş gibi geliyor. Benim çok beğendiğim bir tasarım değil. Ama e, iki parça halinde bütün e, ekosistemi yönetebildiğiniz, bütün multimedya ve klima sistemini yönetebildiğiniz ekran bu şekilde.
Şimdi diğer taraftan gidelim. Aracın sol tarafı bu şekilde. Ben aracın tuşlarını, e, buradaki kullanılan malzemeleri, tasarımı oldukça beğendim. Yani biraz fazla beğendim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama altını çize size söylüyorum. E, buradaki ekranı çok beğenmedim. Yine i X olduğu gibi burada da bir head-up display var. Yine aynı şekilde bir takım göstergeleri, e, hız sınırlarını, e, trafik ışıkları gibi, e, görüntüleri ekrana yansıtıyor. Son dönemde, e, araçlarda oldukça tasarım değişikliğine gidildi. Bunların en büyük sebebi de sadelik. Bunu Tesla, e, başlattı diyebiliriz. Neredeyse hiçbir fiziksel buton kullanmadan bütün, e, ayarları ekranlardan yapabiliyorsunuz. Ya da B M W gibi, diğer elektrikli otomobiller gibi çok az buton koyarak olabildiğince ekran ve konsoldan yönetebileceğiniz sistemlerle geliyorlar artık. Bu araçta, e, buna benzer bir yapıya sahip. Ya çok fazla düğme yer almıyor. Olabildiğince sade ve şık, e, düğmeler ve butonlar, e, yer alıyor burada. İçi de böyle. Bu aracın fiyatından da bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi ülkemizde döviz kuru oldukça dalgalı şu dönemde ve, e, pek çok araba markası fiyat güncellemeleri yapıyor. Şu an en son baktığımda yaklaşık bir nokta dokuz milyon gibi bir fiyat etiketi taşıyordu bu araç. Tabii ki bu video yayınlandığında ya da birkaç gün sonra siz izlediğinizde, e, bu fiyatlar değişebilir. Ama, e, şunu belirtiyorum ki, e, bütün dünyada elektrikli otomobillere devletlerin, ülkelerin, e, teşvik verdiği bir dönemde bizim ülkemizden o Ö T V alıyor olmaları, yani elektrikli ot-, otomobiller için bile Ö T V alıyor olmaları, hatta geçtiğimiz yıllarda ö-, elektrikli otomobillerin Ö T V'sini arttırdılar. Yani düşünün, bu araçlar sıfır havayı kirletiyor. Hiçbir, e, gürültüsü yok. Yani bir motor, bir egzoz sesi duyamıyorsunuz. Sıfır emisyon, sıfır hava kirliliği ve bu araçlarda teşvik yok. Bütün dünya teşvik yaparken bizim ülkemizde maalesef bu araçları almak için herhangi bir teşvik alamıyorsun. Ve, e, üstüne ek vergiler, hem K D V hem Ö T V, e, oranları bindiğinde bu araçlara ulaşmak pek mümkün olmuyor. Biz şu an Amerika'dayız ve burada gördüğümüz araçların çoğu elektrikli. Sadece bunlardan bahsetmiyorum. Bunları yolda görmek çok biraz zor çünkü daha yeni çıktılar. Birkaç tane anca görebildik. Fakat bütün caddelerde Tesla'nın Model üçünü, Model S'ini, Model X'ini ve Model Y otomobillerini görmek mümkün. Çünkü burada yenilenebilir enerji kullanımına, hava kirliliğine, e, ve karbon ayak izine oldukça önem veriyorlar. Yıllardır da bu şekilde. Dilim döndüğünce buradaki iki otomobil hakkında sizlere bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.